YekTek Cihaz'dan hepinize merhaba. Bugün motosiklet arıza tespit cihazı olan jdiag M yüz Pro'nun güncellemesi nasıl yapılıyor onları göstereceğim. Kutunun içerisinden çıkan U S B kablosunu cihaza ve bilgisayara bağladıktan sonra cihazımız zaten açılıyor. Cihazımız açıldıktan sonra U S B seçeneğini seçiyoruz ve seçtikten sonra bilgisayara geçiyoruz. Bilgisayarda direkt zaten çıktı U S B sürücüsü olarak. Şimdi yektek nokta com üzerinden ücretsiz şekilde indirebileceğiniz linkleri indirme linkleri kısmından ulaşabilirsiniz. İndirme linklere bastıktan sonra jdiag M yüz Pro güncelleme dosyası olan kısma basıyoruz ve, e, sağ üst köşedeki indirme butonuna basaraktan indirmemiz başlıyor. Bu dosyalar tamamen ücretsizdir. İndirme işlemi bittikten sonra zip dosyasını masa üstüne atıyoruz. Masa üstünden, e, dosyaları çıkart diyerekten zip dosyasındaki dosyaları masa üstüne çıkartıyoruz. Şu an U S B sürücümüzdeki dosyaları siliyoruz. E, indirmiş olduğumuz dosyanın içindeki güncelleme dosyalarını tekrardan cihazın kendi belleğine atacağız. Evet, dosyaları, indirmiş olduğumuz dosyaları kopyalayıp yapıştırıyoruz. Şu anda tekrardan, e, cihazımıza geçiyoruz ve U S B kablosunu çıkartıp tekrar taktıktan sonra update ekranı açılıyor ve güncellememiz bitti. Şimdiden hayırlı olsun, bol kazançlar.